Devam ediyoruz Günce'de ikinci bölümle bir Cuma klasiği Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin Skype bağlantısıyla katılacak programımıza ve sinema dünyasındaki son gelişmeleri bizlerle paylaşacak. Hoş geldiniz Sayın Hasan Nadir Derin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu hafta yine önemli konu başlıkları var. İsterseniz şöyle bir genel görünüme bakalım.
Evet, yine yani sinemalar yavaş yavaş eski durumuna dönmeye çalışıyorlar, öyle diyelim. Hani orta karar filmler geliyor biraz bu aralar. Geçen haftalarda da bahsetmiştik. Ama işte Oscar sezonu da bir yandan ödüller verilmeye başlayacak. Gerçi bir kısmı Türkiye'de zaten gösterime girdi filmlerin, daha önemli bir kısmı gösterime girdi ama yine de belki daha önceki senelerden de biliyoruz. Hani yüksek adaylık alan filmler tekrar gösterime sokulabiliyor. Çok izleyici çekmemişse özellikle. O tip filmler tekrar gösterime girip hareketlenme yaşanmaya sağlanabilir. Tabii bilet fiyatları da bir yandan ufak ufak artmakta. Yani her şey olduğu gibi. Bekliyoruz bakalım nasıl devam edecek diye. Bu arada uluslararası festivaller devam ediyor gibi.
Peki o zaman Oscar adaylarıyla başlayalım.
Evet, Oscar adayları geçtiğimiz salı günü açıklandı. Bu sene biraz daha geç, gerçi geçen sene iyice geç dağıtılmıştı ama önceki senelerle karşılaştırırsak pandemi öncesi Şubat gibiydi. Hatta bu aylarda, bu dönemlerde bazı ödüller verilmiş oluyordu. Bu sene 27 Mart'a almışlar. Belki gelecek sene biraz daha erken alabilirler. Yani gene Şubat'a alabilirler, bilmiyorum, göreceğiz. 27 Mart'a kadar aslında epeyce de bir zaman var önümüzde. Hani o adaylar belli ama favorilerin daha da netleşmesi için işte meslek birliklerinin vesairenin ödülleri de belli olacak. Ondan sonra daha netleşir. Ama çoğu dalda da adaylar yani en azından ön plandaki iki aday belli gibi hemen hemen her dalda. Yüksek kategorilerde, hani yüksek sayılarda adaylık alan filmleri söylemek gerekirse The Power of the Dog 12 dalda aday oldu. Dune filmi 10 dalda aday oldu. Batı Yakası'nın Hikayesi, West Side Story ve Belfast 7 dalda aday oldu. Onun dışında da işte daha az sayıda adaylıklarla filmler onu devam ediyor. Şöyle büyük kategorilere bir bakmak gerekirse film kategorisinde 10 dalda aday var. O son yıllarda tabii eskiden hatırlarsanız beşer aday olurdu sadece film kategorisinde de diğer adaylar gibi. Sonra onu 10 olabilir ama daha az da olabilir. Hani 8 falan da olabilir şekline getirmişlerdi. Bu yılki kural değişikliğiyle 10'da netleştirdiler. 10 aday oluyor. 10 adayın bir kısmı doğrusu söylemek gerekirse yer doldurmak gibi oluyor bence. Şöyle hızlıca bir adayları geçersek Belfast, Coda, Don't Look Up, Drive My Car, Dune, King Richard, Licorice Pizza, Nightmare Alley, The Power of the Dog ve West Side Story Batı Yakası'nın Hikayesi filmleri aday.
Büyük ihtimalle yarış Power of the Dog'la Belfast arasında geçecek. Drive My Car ilginç bir aday olarak görülebilir. Çünkü geçen yıllarda biliyorsunuz bir parazit olayı yaşanmıştı Güney Kore'den. Bu yılda Japonya'dan bir film en iyi filme aday oluyor. Drive My Car. Aynı sürprizi tekrarlar mı? Açıkçası çok zannetmiyorum. Hani onun için tekrar aynı şeyin olması için biraz daha zaman var gibi geliyor bana. Ama Drive My Car bir yandan şey de söylemek lazım, yönetmen dalında da aday oldu. Yönetmen dalında da Drive My Car'ın yönetmeni Ryusuke Hamaguchi'nin yanında Steven Spielberg, Batı Yakası'nın hikayesiyle, Kenneth Branagh Belfast'la, Licorice Pizza'yla Paul Thomas Anderson ve bence şu an ödülü de kazanacak gibi gözüken Jane Campion The Power of the Dog'la. Biliyorsunuz geçen sene de bir kadın yönetmen kazanmıştı. Bu sene de sanıyorum eğer kalan 1,5 ayda bir değişiklik olmazsa bence yine Jane Campion kazanacak. Ki yani akademi açısından şöyle bir akademi açısından kötü bir istatistik var. Jane Campion bu dalda aday olan, ikinci kez aday olan sadece ilk tek kadın yönetmen şu ana kadar. Yani yıllarca yıllarca mesela Steven Spielberg şöyle bir istatistiğin sahibi oldu. 1970'lerden beri her 10 yılda bir aday olan tek isim. Yani her 10 yılda bir aday olmuş Spielberg. Bunun yanında Jane Campion sadece ikinci adaydı örneğin. Erkek oyuncu olarak Javier Bardem, Benedict Cumberbatch, Andrew Garfield, Will Smith ve Denzel Washington aday. Bence Will Smith kazanacak ama Benedict Cumberbatch'i de yabana atmayalım. Onun da bir ihtimali var. Kadın oyuncu kategorisinde Jessica Chastain, Olivia Colman, Penelope Cruz, Nicole Kidman ve Kristen Stewart aday oldu. Burada Kristen Stewart başlarda çok övgü alıyordu. Daha doğrusu film izlenmeden önce kesin aday olacak deniyordu. Sonra bir düştü yarıştan ama ilk beşin içine girmeyi başarmış yine de. Fakat ödülü alabileceğini çok tahmin etmiyorum. Sanki Nicole Kidman alacak gibi ama burası biraz karışık bir kategori. Biraz oyuncu ödüllerini beklemek lazım. Yardımcı erkek oyuncu da Ciarán Hinds, Tori Katzir, Jesse Plemons, J.K. Simmons ve Kodi Smit-McPhee var. Orada da Power of the Dog'la herhalde Kodi Smit-McPhee alacak ödülü. Yardımcı kadın oyuncuyu söyleyelim. Diğerlerine çok girmeyelim. Jessie Buckley, Ariana DeBose, Judi Dench, Kirsten Dunst ve Aunjanue Ellis var. Burada da sanıyorum Batı Yakası'nın Hikayesi filmiyle Ariana DeBose alacak diye tahmin ediyorum. Bir de en fazla belki de eleştirilen kısmı adaylıkların Dune filmi 10 dalda aday olduğunu söylemiştik. Fakat yönetmen dalında aday değil Denis Villeneuve, Kanadalı yönetmen. Hani film teknik olarak bu kadar iyiyken, bu kadar çok adaylık alırken hani yönetmen dalında nasıl aday olmaz diye epey eleştirildi. Tabii oylama sonucu, yani büyük ihtimalle tahmin ediyorum 5 adayın altındaki 6. Aday Denis Villeneuve'dü büyük ihtimalle. Hatta yani 5. ile arasında çok az bir oy farkı olabilir. Tabii onu açıklamıyorlar. Ama tahmin ediyorum öyledir. O yüzden aday olamamıştır. Belki Dune filmin devamı gelecek. Orada aday olma ihtimali olur.
Peki o zaman haftaya siz yayınımıza katılamayacaksınız. Çünkü Berlin Film Festivali'ne gideceksiniz anladığım kadarıyla. O konu hakkında da bizimle neler paylaşacaksınız?
Evet, Berlin Film Festivali dün yapılan açılış töreniyle başladı. Aslında yine geçen seneki gibi online olur mu olmaz mı, vaka sayıları artıyor vesaire tartışmaları vardı.
Hı hı.
Fakat fiziksel olarak yapmaya karar verdiler son durumda. Fakat yani bir sürü kural koydular. Örneğin işte %50 kapasiteyi geri getirdiler. Bir de yurt dışından gelecek konuklar için her gün test şartı getirdiler mesela. Her sabah <laughs> test yaptıracağız.
Hı hı.
Bakalım yani o da nasıl bir yoğunluk olacak, nasıl bir zaman alacak onu da bilmiyorum. Göreceğiz. Oradaki deneyimlerimi de anlatırım döndükten sonra.
Tabii.
Umarım bir sıkıntı olmadan gider geliriz. Dün açılış filmi Peter Von Kant filmiydi. François Ozon'un yeni filmi. François Ozon çok sık film yapıyor. Bir Cannes'da açılıyor filmleri, bir Berlin'de açılıyor. Yani epeyce üretken bir yönetmen, Fransız yönetmen. Peter Von Kant filmi de hani ismi tanıdık gelecektir sinema severlere. Rainer Werner Fassbinder'in Petra von Kant filmi var meşhur. Oradaki ana karakterin cinsiyetini, yani kadın olan ana karakteri erkeğe çevirmiş ve ona gönderme yapan bir film. Çok iyi eleştiriler almadı ilk bakışta. Berlin Film Festivali'nde çok çok fazla film oluyor. Çok fazla bölümü var. Tabii burada tek tek hepsinden bahsetmeyeceğiz ama benim şöyle bir dikkatimi çekenleri söyleyeyim. Bunları izlemeye çalışacağım diyeyim. 93 yazı filmiyle öne çıkan bir film yapmıştı Carla Simon. Onun Alcarràs isimli yeni filmi var. Claire Denis'in bir kez daha Juliette Binoche'la çalıştığı, üçüncü kez çalışıyorlar. Both Sides of the Blade, kılıcın iki yanı ya da bıçağın iki yanı olarak çevirebiliriz sanırım. Geçtiğimiz hafta Sundance'de de gösterilen Phyllis Nagy'nin Cold Jane isimli 1960'lardaki kürtaj yasayla ilgili bir film var. Taviani kardeşlerin tabii bir tanesi vefat etmişti. Paolo Taviani'nin uzun yıllar sonra tek başına çektiği ilk film Leonardo Addio var. Benim tanımadığım bir aslında Almanya'da yaşayan bir Türk komedyen Rabiye Kurnaz'la ilgili, daha doğrusu onun başrolünde oynadığı bir film var. Ana yarışmada olmasıyla dikkat çekici. Hani belki de ödülde bir şansı olur mu bilmiyorum. Ama hani o açıdan ilginç bir film olabilir. Daha doğrusu yani Rabiye Kurnaz onun oynadığı karakter de Yani oyuncunun adı Meltem Kaptan, yanlış olmasın. O film ilginç olabilir. Yine çok üretken bir yönetmen olan Hong Sang-soo'nun yeni filmi var. Deniz Kote'nin yeni filmi var. Yıllar sonra Dario Argento'nun çektiği korku filmlerinin önemli bir yönetmeni. Onun filmi var. O da epey yaş almıştı. Peter Strickland'in yine o da korku filmleriyle öne çıkan bir yönetmen. Onun yeni filmi var. Yine Almanya'dan gelen ilginç bir film var. Onu da merak ediyorum. 1960'larda Almanya'da yaşayan Türk müzisyenlerle ilgili bir belgesel var. Onu da izlemeye çalışacağım. Bir de Sundance'da epey bahsetmiştim. Orada da yarışmıştı ve yönetmen ödülü almıştı. Klondike filmi de burada panorama bölümünde. Umuyorum ki bunların bir kısmını izleyip döndükten sonra yorumlarımı yaparım.
Tamam, konuşuruz. Rotterdam Film Festivali'ni birkaç haftadır konuşuyoruz. Yine var.
Evet, ya orada sadece hani şöyle bir ödül kazananların hepsini izleyememiştim. Onları izleme fırsatım oldu. Bir iki tanesinden bahsedeyim. Buralara festivallere gelirse daha detaylı konuşuruz. MI isimli film büyük ödül kazanmıştı. Bu biraz daha hani yöresel Paraguay'dan gelen bir film. Yönetmenin daha önceki filmi de epey ağır tempolu bir filmdi. Bu da biraz öyle ama Paraguay'daki işte yağmur ormanlarının yok olmasını üzerine giden biraz bölgenin mitik öyküleriyle bağlantı kuran işte bir örneğin kuş tanrı diyebileceğimiz bir karakter var. Onlarla bağlantı kuran ve dediğim gibi çevreci yanı olan bir film. Broadway filminden bilmiyorum, geçen hafta bahsetmiştik miydik tam hatırlayamıyorum. Yunanistan'da geçen bir film. Yunanistan'daki işte suçlular arasında geçen bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Ida Lupino ile ilgili bir belgesel vardı. O beğendiğim bir belgeseldi. 1960'larda Amerika'da aktif olarak çalışan tek kadın yönetmen diyebiliriz. Önemli bir figür. Onunla ilgili bir belgesel. Bir de bir kısa filmden yola çıkarak yapılan, yine bundan da geçen hafta bahsetmiştik, Access Will Save Us filmi var. O da o kısa filmin devamını anlatan bir film olarak görebiliriz. Bu da büyük ödüllerden bir tanesini kazanmıştı. Dediğim gibi İstanbul Film Festivali'nde, Ankara Film Festivali'nde bu filmlerin bir kısmı gösterime girebilir önümüzdeki dönemde. O zaman daha detaylı bahsederiz.
Peki o zaman haftanın filmlerinden sizin seçtiklerinizle devam edelim. Siz 5 film seçmişsiniz. Bilmiyorum kaç film vizyona girecek ama Uncharted'da ilk film.
Evet, Uncharted, bu da yine Türkçe isim vermedikleri filmlerden bir tanesi. O yüzden orijinal adıyla söylüyoruz. Aslında bir bilgisayar oyunu, daha doğrusu konsol oyunu uyarlaması. Orada da yani Uncharted olarak bilindiği için onlar zaten genel <coughs> yabancı isimleriyle devam ediyorlar. Sanıyorum o nedenle bir Türkçe isim koymaya gerek görmediler.
Uncharted oyunu 2007'den beri pek çok oyun yapılmış bir karakterin sinemaya ilk uyarlanışı. Epeydir de bu proje gündemdeydi. Hatırlıyorum yani kim oynayacak. Orada Nathan Drake diye bir hazine avcısı diyebileceğimiz bir karakter var. İşte biliyorsunuz oyunlarda işte ana karakteri takip ederiz. O oradan oraya sıçrar vesaire. Bu da öyle bir oyun. Oynamadım ama hani görüntülerini gördüğüm için biliyorum. Bu da işte o karakterin yine bir macerasını anlatıyor. Başrol oyuncusu çok yakında Örümcek Adam'da izlediğimiz Tom Holland. Biraz o eleştirilmişti. Çünkü oyundaki Nathan Drake karakteri biraz daha yaşı olan bir karakter. Çok genç bir oyuncu Tom Holland. O biraz eleştirilmişti ama yanına hani onun belki akıl hocası diyebileceğimiz Mark Wahlberg'u koymuşlar bir karakter olarak. Kötü adam olarak da Antonio Banderas var filmde. Bir aksiyon komedi. Yani ne bekleyeceğimizin belli olduğu filmlerden bence. Yani çok bir şey arayacağız. Bize hoşça vakit geçirmesini bekleyebileceğimiz bir film. Yönetmen de zaten o tarz filmleri çeken bir yönetmen. Zombieland ve Venom gibi filmleri var. Bu arada seste bir sıkıntı var mı? Bana kendi sesim dönüyor şu anda da.
Evet, yine kesik kesik geliyor zaman zaman.
Tamam. Yani bu filmle ilgili şeyim bu.
Bir virgül koyalım Sayın Hasan Nadir Derin.
Sonra.
Bir son dakika bilgisini sevgili seyircilerimize hızlıca paylaşalım. Bugünün Covid tablosu açıklandı. 458.142 test yapılmış toplamda, 95.065 kişi pozitif, 100.000 bandının altında görüyoruz bugün vaka sayısını. 253 vatandaşımız da hayatını kaybetmiş. Gördüğünüz gibi bugünün Covid tablosu bu şekildeydi ve biz devam edecek olursak filmlerimizle haftanın öne çıkan yerli filmi Malazgirt 1071.
Evet, zaten isminden çok net bir şekilde ne anlattığı belli oluyor. Malazgirt Meydan Savaşı'nı anlatıyor. 1071'den Türklerin Anadolu'ya girişi olarak zaten bütün tarih kitaplarında görmüşüzdür zaten. Selçukluların işte oradan Alparslan'la Bizans İmparatorluğu'ndan Roman Diyojen'in karşı karşıya geldiği savaşı anlatıyor. Yani çok fazla filmin konusu da hani bu zaten bu epeydir ertelenen bir film, yani uzun süredir. Yönetmenleri Özgür Bakar ve Bilal Kalyoncu. Fragmandan benim gördüğüm hani bu tip filmlerde biraz özel efektlerin biraz pahalı olması gerekiyor. Sanırım o bütçeyi çok yakalayamamışlar. Ama yine de tarihi filmlerin belli bir izleyicisi var.
Nil'de Ölüm'le devam edelim.
Nil'de Ölüm birkaç yıl önce gösterime girmiş olan Doğu Ekspresi'nde Cinayet'in devam filmi. İkisi de Agatha Christie romanından uyarlama zaten ve hani ikisinin de ana karakteri Hercule Poirot. Hani biraz Christie romanlarını biliyorsanız ve Hercule Poirot karakterini tanıyorsanız biliyorsunuz. Hani bu karakter Belçikalı bir dedektif ve karşısına çıkan ve hani nereye gitse karşısına bir suç çıkıyor. Tesadüf bu ya. Ve işte o suçu çözebiliyor. Bir pek çok işte her Agatha Christie romanında olduğu gibi suçu işlemek için motivasyonu olan pek çok aday var. Ve işte Hercule Poirot filmin sonunda suçluyu buluyor. Yani tipik Christie romanlarının ve ondan uyarlanan filmlerin tipik hikayesi bu zaten. Hani biz de seyirci olarak eğer bilmiyorsak, hani hikayeyi daha önce okumamışsak ya da başka uyarlamalarını izlememişsek katili bulmaya çalışıyoruz. Hani bunun eski bir versiyonu var. O da yakın zamanda bir özel gösterimde sinemada gösterilmişti ki daha önce de ben izlemiştim gerçi. Ama hatırlamıyordum katili. Tekrar izleyince tekrar hikayeyi hatırlamış oldum. Doğrusunu söylemek gerekirse benim için hikaye hani katil açısından bir sürpriz barındırmayacak. Ama en azından o egzotik görüntüleri, Nil'de geçen işte durumları izlemek açısından güzel olacak. Oyuncu kadrosu her zamanki gibi bu tip filmlerde hep olduğu gibi kalabalık bir oyuncu kadrosu. Hercule Poirot'u ilk filmde olduğu gibi yine Kenneth Branagh canlandırıyor. Filmin yönetmeni de o. Bu arada bir dipnot, hani Oscar'da da bu yıl aday ve iddialı isimlerden biri Belfast'ın yönetmeni çünkü. Bu film de uzun süredir bekliyordu. Yani Belfast'ı bundan sonra çekti büyük ihtimalle. Diğer rollerde de hani çok tanınan isimlerden Gal Gadot, Armie Hammer, Annette Bening gibi isimleri sayabiliriz.
Evet, haftanın dördüncü filmi konuşacağımız Bergman Adası.
Bergman Adası aslında filmin işte isminden Bergman'dan Ingmar Bergman'a bir gönderme olduğu anlaşılıyor zaten.
Evet.
Önemli, gerçi iki tane Bergman var sinema tarihinde ama bu Ingmar Bergman'a bir gönderme, yönetmen olan.
Evet.
Onun aslında sinema severler yine bilecektir. Hayatının büyük bir bölümünü yaşadığı Faroe Adası var. Film de aslında Bergman Adası olarak o adayı gösteriyor. Yani turistik bir merkez şu anda orası gerçekten de. Hani oraya turlar düzenleniyor. Bergman'ın yaşadığı yerleri, filmleri çektiği, çünkü filmlerini de orada çekmiş. Oralara geziler düzenleniyor vesaire. Burada iki ana karakterimiz bir karı koca, ikisi de sanatçı. Biri yönetmen, diğeri de hani senaryo yazıyor. Bunlar aynı zamanda işte gittikleri yerde de o senaryolarını, projelerini geliştirmek üzere bu adaya gidiyorlar. Hem o adayı gezecekler hem de orada hani biraz da o koşturmacadan fırsat bulup kendi projelerine konsantre olacaklar. Küçük bir festival de var orada aslında, erkek karakterin filmi de orada gösteriliyor. Bu arada hani bu iki ana karakterden erkek karakter biraz daha diğerine göre ünlü bir isim, film içinde bahsediyorum.
Çünkü hani aynı şey yönetmenlerin kendi hayatıyla da ilgili. Yani yönetmen Mia Hansen-Love'ın kendi eşi de yönetmen, her ikisi de yönetmen. Biraz kendi hayatlarından da izler var büyük ihtimalle. Filmin ortasında bir yerde bir sürpriz var. Onu söylemeyeyim tabii. Dört başrol oyuncusu var. Tim Roth, Mia Wasikowska, Vicky Krieps ve Andres Jensen. Şöyle diyebilirim yani evet bir romantik film olarak da işliyor ama Bergman'ı ve Bergman filmlerini biliyorsanız çok fazla onlara gönderme var. Yani o açıdan çok daha fazla keyif alabilirsiniz ama hani bilmiyorsanız bile bir romantik film olarak yine de izlenebilecek bir yapım.
Evet, sizin listeye aldığınız son film Evlen Benimle.
Evet, bu hafta biliyorsunuz önümüzdeki hafta 14 Şubat var, pazartesi günü. Tüm dünyada da bu film bu hafta gösterime giriyor. Sanırım bu nedenden dolayı. Yani genelde 14 Şubat haftası bir tane romantik film gösterime girer. Bu da onlardan bir tanesi. Başrolde Jennifer Lopez ve Owen Wilson oynuyorlar. Jennifer Lopez tam yani kendisi gibi bir karakteri canlandırıyor filmde. Bir popstarı. İşte tam nişanlısıyla evlenecekken nişanlısının kendisini aldattığını öğreniyor. Ve konserine gelen elinde Evlen Benimle isimli bir pankart tutan hiç tanımadığı bir adamla evleniyor. Nişanlısına kızıp. Ve işte evlendikten sonra acaba bunlar birbirlerine aşık oluyorlar mı? O karakteri de Owen Wilson canlandırıyor. Yani çok tipik bir romantik komedi gibi duruyor. Doğrusunu söylemek gerekirse yani çok fazla bir beklentimiz olmayacak. Ama hani 14 Şubat'ta gidilip izlenebilecek filmlerden bir tanesi. Bir arkadaşımın sosyal medya yorumunu çok sevmiştim. Yani biraz oyuncuları açısından da eski bir film gibi duruyor. Doğrusu hani ya 2015 yılında mıyız gibi bir şey, 2005 yılında mıyız gibi bir yorum yapmıştı. Hani gerçekten oyuncuları ve filmin konusu açısından biraz öyle duruyor. Ama dediğim gibi romantik film izlemek için ideal.
Peki. Var mı başka bu hafta vizyona giren film?
Bu hafta bir film daha vizyona girmiş. Çok fazla film yok. İsmetse Olur isimli bir yerli komedi. Yani şu açıdan sadece dikkat çekici olabilir. Birkaç yıl önce kaybettiğimiz Turan Özdemir'in son filmi olarak geçiyor. Sanıyorum hani onu da yani bir herhalde 4 yıl önce kaybetmiştik. Epey uzun zaman önce çekilmiş ve beklemiş film. Yani belki post prodüksiyon aşaması uzun sürmüştür. Ama çok az yerde gösterime girmiş bir yapım. Yani onu da izlemek isteyenlere söylemiş olalım.
Dijital platformlardan da bir öneride bulunabileceğiz. Yaklaşık 2 dakikamız var. Büyük Diktatör.
Evet, Büyük Diktatör Charlie Chaplin'in çok bilinen bir filmi. 1940 yapımı bir filmi. Yani çok bildiğimiz kendi karakteriyle, tipik Charlot'a benzer bir karakterle, Yahudi Berber'le aslında Adolf Hitler'e gönderme yaptığı bir diktatörü canlandırıyor. Hani birbirinin yerine geçiyorlar. Yani o Yahudi berber Hitler'in yerine geçiyor. İşte aslında Hitler'i eleştiriyor.
Genellikle Charlie Chaplin'i sadece komedi filmleri çektiğini ve Charlot karakterini canlandırdığını düşünürler ama çok politik bir tarafı da var. Bu filmi de yılına çok dikkat etmeden izleyenler yani savaştan sonra çekildiğini falan düşünebilirler. Halbuki 1940 yılında çekiliyor. Amerika henüz savaşa girmemiş. Yani Amerika içinden belki de bu tip bir Hitler'i eleştiren bir film çıkması o dönem politik açıdan da zorlu olabilir. O dönem Hitler'in ve Nazilerin Yahudilerin neler yaptığı, hani tarihin bir ayıbı olarak gördüğümüz o şeyler o zaman tam bilinmiyor. Hitler'e karşı bir tavrı olduğu biliniyor elbette. Zaten filmde onu anlatıyor ama tüm yaptıkları bilinmediği halde Charlie Chaplin'in bu kadar sert bir eleştiri yapması aslında onun da bir sanatçı olarak öngörüsünü de gösteriyor bence. O açıdan da önemli bir film bence.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hasan Nadir Derin. Haftaya olmayacaksınız ama sonraki hafta hem Berlin Film Festivali'ni anlatırsınız bize hem de yine önemli bilgiler paylaşırsınız sinema dünyasından. Çok teşekkürler efendim. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim sana.